Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın belediyenin kendisine tahsis ettiği maaşı öğrencilere burs olarak vereceğini açıklamasının ardından kentte büyük takdir topladı. Urfalı vatandaşlar verilen bu karardan dolayı Gülpınar'a teşekkür ettiler.
Kasım Gülpınar'ın zaten en güzel yerlerinden biri, bir tanesi zaten bu. Yani Kasım Gülpınar Türkiye Cumhuriyeti en büyük gelen geçmiş en güzel belediye başkanıdır. Yani en güzel örnek de ondan çıkar zaten. Bizim başkandan beklenti
Belediye Başkanı Gülpınar, seçim dönemi sürecinde dile getirdiği, başkanlık maaşımın tamamını burs olarak öğrencilere vereceğim, dedikten sonra bugün bursun başvuru tarihi ve kriterlerini kamuoyuyla paylaştı.
iyi ki de seçmişiz. Razıyız ondan. Allah ondan razı olsun.
Vermek lazım. Verse iyi olur, memnun oluruz.
Kendi maaşı.
Ha.
Belediye kendisine bir maaş veriyor ya.
Ha.
O maaşı öğrenciye verecek. Bütün maaşı.
Ha, verirse iyi olur. Sözünden
Kriterler arasında öncelikle kız çocukları bulunuyor.
olur. Ondan sonra sevinirler yani.
Tabii ki olacak, niye olmasın? Öğrencilerin bursla karşılaması güzel bir şeydir.
Peki Kasım Gülpınar Şanlıurfa için bir şeyler yapabilir mi? Siz ne
Bu kriterlerin dışında ebeveynlerinin gelir seviyesi bir asgari ücretten düşük olan öğrenciler, öksüz, yetim, engelli bireyler ve şehit ailelerinin çocukları, tıp fakülteleri, diş hekimliği ve mühendislik gibi nitelikli bölümlerde okuyan veya derece ile üniversite kazanan öğrenciler burstan faydalanabilir.
Verdiği zaman faydası mutlaka olur yani inşallah. İnşallah başarılı bir başkan ola. İyi olur. Verse iyi olur yani. Öğrenciler için iyi olur. Öğrenciler aldığı zaman harçlıkları çıkar.
Memnun olur, biz de memnun oluruz yani. Bundan daha güzel bir şey.
Burslar, bir yıllık toplu şekilde verilecek ve burs başvurusu dört kriter üzerinden değerlendirilecek.
Var. Bir tanesi en azından bir tanesi su bile alsa o bile bir hayırdır. O bile bir vesiledir. Su almayacak olan öğrencilerimiz var. Para gönderemeyen aileler var. Yani bunu biz de yaşadık. Bir su almadığımız zaman bile o günler
Burs miktarı ve burs verilecek öğrenci sayısı Başkan Mehmet Kasım Gülpınar'ın bir yıllık maaş toplamı esas alınarak belirlenen öğrencilere eşit miktarda aktarılacak.
Yardımdan dolayı kendisini belli ediyor. İnşallah bir şeyler yapar. Bizim de temennimiz odur yani.
Şanlıurfa Tabipler Odası görevi başında hasta yakını tarafından öldürülen Doktor Ersin Arslan, ölüm yıl dönümünde anmak ve sağlıkta şiddetin önlenmesi amacıyla basın açıklaması düzenledi.
Şiddet sona erene kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Gaziantep'te görevi başında katledilen meslektaşımız Doktor Ersin Aslan'ın ölümünün üzerinden on iki yıl geçti. T T B tarafından sağlıkta şiddete karşı mücadele günü ilan edilen bugün de başta Doktor Ersin Arslan olmak üzere sağlıkta şiddet nedeniyle bugün aramızda olmayan, kaybettiğimiz tüm meslektaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Son yirmi senede sağlık kurumlarında ve çalışma ortamlarımızda karşılaştığımız
Gaziantep'te dönemin avukat Cengiz Gökçek Devlet Hastanesi'nde görevli göğüs cerrahisi uzmanı Doktor Ersin Arslan, iki bin on iki yılında on yedi yaşındaki M G'nin bıçaklı saldırısına uğramıştı.
elliden fazla sağlıkta şiddet başvurusu yapıldığını biliyoruz.
Benim rakamlarını bak.
Üstelik yaptığımız çalışmalarımızda da gördüğümüz sağlıkta şiddet olaylarının yarıdan fazlasında beyaz kod bildirimi yapılmamaktadır. Sağlık çalışanları olarak bizler neredeyse her gün sözel şiddete maruz kalıyoruz ve, ve bu kayıtlara girmemektedir. Sağlıkta şiddetle baş etmekte zorluk yaşadığımız, hatta nefes bile alamaz hale geldiğimiz herkes tarafından bilinip kabul edilmesine rağmen halen gerçek nedenler görmezden geliniyor
Arslan, göğsünden ve karnından aldığı bıçak darbeleri sonrası hayatını kaybetmişti.
ve çağrılarına rağmen sağlıkta şiddetle alakalı halen herhangi bir ciddi adım atmaması, Doktor Ersin Aslan'ın ölümünden sonra olduğu gibi yeterli olmayan yasal düzenlemelerle yetinmesinin nedeninin sağlıkta şiddetin sona erdirilmesine yönelik bir adım olmadığını, sistemi korumaya yönelik olduğunu biliyoruz. Üstelik Sağlık Bakanlığı beyaz kod verilerini bizimle paylaşmaktan da kaçınıyor. Ancak biz T T B olarak bu sınırlı, bu bilgileri sınırlı da olsa mahkeme kararıyla alabiliyoruz. Tüm bunlar her geçen gün
Bugün Şanlıurfa Tabip Odası ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şanlıurfa Şubesi, Doktor Ersin Arslan'ın ölümünün on ikinci yıl dönümünde basın açıklaması gerçekleştirildi.
kaçınması da şiddeti bitirmeye yönelik ciddi bir irade olmadığının delili olarak karşımıza çıkmaktadır.
Eğer yasa ve düzenlemelere, düzenleme önerilerimize kulak verilseydi, iki bin yirmi iki yılında Konya'da hastanede silahlı saldırı sonucu kaybettiğimiz Doktor Erem, Ekrem Karakaya ve daha birçok meslektaşımız şu an hayatta olabilirdi. Sağlıkta Dönüşüm Programı ile birlikte hasta ve yakınlarının müşteri olarak görüldüğü ve sınırsızlık tanındığı, bir sağlık
Yapılan basın açıklamasında, Sağlıkta Dönüşüm Programı ile birlikte hasta ve yakınlarının müşteri olarak görüldüğü ve sınırsızlık tanındığı, sağlık çalışanlarının ise gittikçe değersizleştirildiği bir sistemde çalıştıklarını belirttiler.
Ancak bireyci, sermaye odaklı ve ölümcül bir rekabeti önümüze koyan sağlık sistemi sadece şiddet üretmiyor. Bu sistemde sağlık hizmetleri de niteliksizleşiyor ve sonucunda toplumun sağlığının daha da geriye gittiğini istatistikler bize gösteriyor. Sağlıklı çalışma koşullarında tükenmeden ve şiddet görmeden nitelikli sağlık hizmeti verebilmemiz için sağlık sisteminin daha eşitlikçi, toplumun sağlığını önceleyecek şekilde yeniden inşası zorunludur. Bunun dışında sağlık
Türkiye fıstığının önemli merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da Tarım ve İl Müdürlüğü kaliteli fıstık üretiminin yaygınlaştırılması için zararlı haşerelere karşı ilaçlama çağrısı yaptı. Yapılacak çalışma ile fıstık ağaçlarında yüksek verim hedefleniyor.
Yaklaşık bir buçuk milyon dekar alanda en fazla üretim alanına sahip Şanlıurfa'da kırk beş milyon fıstık ağacı bulunuyor. Türkiye'nin fıstık ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Şanlıurfa'da geçtiğimiz yıl yüz yedi bin ton fıstık üretimi yapılırken, Türkiye genelinde iki yüz kırk bin ton fıstık üretimi yapıldı.
Buradan toz çıkacak inşallah.
Havaların ısınmasıyla birlikte tomurcuklanan fıstık ağaçlarında verim düşüklüğüne neden olan göz kurdu zararlısına karşı Şanlıurfa Tarım ve Orman İl Müdürlüğü üreticilere ilaçlama çağrısı yaptı.
Çektin mi toz? Bak erkek eğer şey düzgün olursa, iklim düzgün olursa, yağmur yağmazsa yeterli oluyor. Ama yağmur yağıyor, dişicik hazır olmuyor, polen açmış oluyor, spermler gidiyor.
Yağmurla da dökülüyor, sperm kalmıyor. Bir hafta sonra bu açıyor, o zaman
Türkiye'de üretilen fıstığın yüzde kırk kırk beşinin karşılandığı tarım diyarı kentte, fıstıkta dal güvesi yanı sıra tomurcuklara zarar veren göz kurdu zararlısına karşı uygun ilaçlama çağrısı yapan Tarım ve Orman Müdürlüğü görevlileri, fıstık bahçelerinde üreticilerle bir araya geldi.
böyle dümdüz duruyor ya. Öyle düz olacak. Fidan dümdüz olacak. Fidan düz olacak. Bak şimdi burada bir kere darbe yemiş. Bak yemiş.
Mühendisler, ilaçlama konusunda bilgilendirmede bulundu.
Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'nin talimatları ile vatandaşlarının acılı gününde yanında olmak amacıyla taziye evlerindeki giderler Karaköprü Belediyesi tarafından karşılanacak. Sana
Sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında pilot uygulama olarak Karaköprü Belediyesi'ne ait Seyrantepe, Çankaya ve Doğukent mahallelerinde bulunan taziye evlerinde başlayacak uygulama ile taziye sahibi vatandaşlara çay, su, mırra ve temizlik için personel desteği verilecek. Hayata geçecek örnek uygulamanın Karaköprü ilçe sınırlarındaki tüm taziye evlerinde uygulanması için gerekli ön çalışmalar ve görüşmeler başlatıldı. İnsan odaklı çalışmalar ile her zaman vatandaşlarımızın yanındayız, diyen Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, vatandaşlarımızın acılarını paylaşmak ve onlara destek olmak bizim öncelikli görevlerimizdendir.
Bunu ilerleyen günlerde Karaköprü ilçe sınırları içerisinde bulunan tüm taziye evlerinde gerçekleştireceğiz, diye konuştu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybederken beş kişi ise yaralandı.
Kaza sabah erken saatlerinde Siverek Şanlıurfa Karayolu Aslanlı Kırsal Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre plakaları ve sürücüleri öğrenilemeyen bir otomobil ile hafif ticari araç kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobiller şarampole devrildi. Yolculardan bazıları çevreye savrulurken bazıları da hurdaya dönen araçlarda sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede dört yaşındaki T Ç'nin hayatını kaybettiği anlaşıldı. Kazada A G G yirmi iki, S Ç K otuz, G Ç bir, Y K altmış beş, M G yirmi sekiz yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteni sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize bakıyoruz. Gazetenin manşetinde Başkan Gülpınar'ın kararı büyük beğeni topladı ma-, e, başlığı bizi karşılıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Mehmet Kasım Gülpınar, e, belediyenin ma-, e, alacağı maaşı e, üniversite öğrencileri tahsis edeceğini açıklamasının ardından Şanlıurfa'daki e, vatandaşlar Urfa Değişim ekibine yaptıkları açıklamalarda verilen bu kararın, e, karardan dolayı Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ettiklerini ilettiler. Bir diğer haberimiz yine Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar e, açıklamıştı. Bursun tarih ve kriterleri açıklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Ramazan Bayramı tatilinde acı bir bilançoyu paylaştı. yetmiş beş kişi hayatını kaybederken on bin sekiz yüz on kişi ise yaralandı. Şanlıurfa'da polis ve jandarma ekipleri tarafından bayram denetimlerinde toplam yüz kişinin yakalandığını duyurdu. Yine Karaköprü Belediyesi'nde yeni belediye başkanları ve yeni müdürler belli oldu. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Milli Tabiat Parkları'nın bayramda üç milyona yakın vatandaşın ziyaret ettiğini açıkladı. Şanlıurfa'da uyuşturucuyla mücadele kapsamında iki ayrı e, operasyon gerçekleştirildi. Yapılan operasyonlar kapsamında beş şüpheli şahıs gözaltına alındı. Uzmandan vatandaşlara yapay zeka temelli deepfake manipülasyon uyarısı yapıldı. Birecik'te beş aylık evli olduğu, evli olduğu iddia edilen uzman çavuş parkta intihar etti. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bültenimizin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesini bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.